Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki çeşit salata tarifi paylaşacağım. Garnitürlü patates çanağında yoğurtlu salata, tavuklu şehriyeli salata. Her ikisi de çok nefis oldular, harika. Öncelikle tavuklu şehriyeli salatamla başlıyoruz. Öncelikle tavuğumuzu haşlıyoruz. Bir tam göğüs kullandım ben. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave edelim. Diğer tarafta şehriyemizi kavuruyoruz. Şehriyemiz kavruldu. Bir bardak sıcak su ilave ediyoruz. Bir su bardağı kadar şehriye kullandım. 7 dakika kadar da pişiriyoruz. Köz tavasında kapya biberlerimiz de közleniyor. Malzemelerimiz mısır, maydanoz, kornişon, közlenmiş biber, tavuk, şehriyemiz. Salatamızın sosu için limon suyu, pul biber, tuz, nar ekşisi, zeytinyağı.
Je t'ai vu pour la première fois ce soir, et te revoir. Tu m'as demandé comment ça va, ça va.
Ça va bien, merci, parce que tu es ici. Mon ami, mon ami, pas seulement mon ami. Je me sens là, là, quand je te veux comme ça. Mon ami, bat, ta, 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 ta. Il bat comme des tambours, ta, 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 ta. Seulement tu veux battre mon cœur, ta, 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 ta. Et tu peux l'entendre, ta, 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 ta. J'ai un cœur qui bat, ta, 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 ta. Il bat comme
Je t'ai vu pour la première fois ce soir.
Tavuklu şehriyeli nefis salatamız hazır. Şimdi ikinci tarifime geçiyorum. Patateslerimizi haşlıyoruz. Bir miktar yağ koyarak havucumuzu soteliyoruz. Malzemelerimiz patates, süzme yoğurdu, dereotu maydanoz, garnitür, mısır, sotelenmiş havucumuz.
Je te vu pour la première fois ce soir. Et j'ai besoin de te revoir. Tu m'as demandé comment ça va, ça va.
Ça va bien, merci, parce que tu es ici. Mon ami, mon ami, pas seulement mon ami, pas seulement mon ami. Je me sens là, là, quand je te veux comme ça. Mon ami, mon ami, j'ai un cœur qui bat, ta, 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 ta. Il bat comme des tambours, ta, ta, ta. Mon ami, j'ai un cœur qui bat, ta, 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 ta. Il bat comme des tambours, ta, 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 ta. Seulement tu veux battre mon cœur, ta, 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 ta. Il bat comme des tambours, ta, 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 ta. Seulement tu veux battre mon cœur, ta, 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 ta. Et tu peux l'entendre, ta, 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 ta. Il bat comme des tambours, ta, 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 ta. Seulement tu veux battre mon cœur, ta, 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 ta. Et tu peux le
Salatalarımız hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.